Dün bir olay yaşadım. Batman ve Diyarbakır'daydım. Önce belediye başkanlarının havaalanına gelip karşılayacaklarını söylediler. Ben de dedim ki ben de belediyelere gidip ziyaret ederim. Son anda dediler ki emir geldi. Ne emri? Dağdan, Kandil'den veya genel merkezden, neyse. Karşılamayacaksınız. Niye? Cumhurbaşkanı siyaset yapıyor. Tabii ben Cumhurbaşkanıyım. Her partiye eşit mesafedeyim. Ama gönlümde tabii ki bir parti var. Bu tabii benim bireysel tasarrufum, o ayrı bir konu. Ha, taraf olmaya gelince doğru söylüyorlar, tarafım. Ama ben milletin tarafındayım. Milletin, bunu böyle bilmeleri lazım. Çünkü ülkede bir millete karşı olanlar var, bir de milli irade, milletle yürüyenler var. Ben milletin tarafındayım.